Zehra. Bak iki tane toy box aldım sana.
Süsü adam biraz.
Evet, iki tane toy box aldım sana.
Süsü adam biraz.
Tamam mı? Şimdi birazcık oyun oynayalım.
Süsü adam.
Bunları oyundan sonra yeriz. Tamam mı? Hadi gel içeri gidelim.
Süsü, süsü adam biraz.
Evet, hadi gel bakalım mı?
Süsü adam biraz.
Gel. Zehra, toy boxların nerede Zehra?
No.
Yok değil mi toy boxların? Yeşil adam mı aldı?
No. Aha.
Yok mu Zehra?
Uh-uh.
Allah Allah.
Süs.
Gel. Ah, burada ne var? Yeşil adam buraya gelmiş, bizim evimize gelmiş.
Sağ.
Kesin o aldı, kesin. Kesin o aldı.
Sağ adam sağ. Sağ adam.
Yeşil adam, sarı değil bu.
Sağ, sağ, sağ adam isim.
Zehra gel. Gel buraya gel, çabuk gel. Gel. Onu bu evden atmamız lazım Zehra.
Çok korkutucu.
Onu bu evden atmamız lazım Zehra. Nasıl atacağız?
Korkutucu.
Ha?
Korkutucu.
Nasıl atacağız? Nasıl atacağız Zehra yeşil adamı buradan?
Korkutucu. Korkutucu.
Koltuğu mu çekeyim? Sen beni burada bekler misin? Ben onu camdan aşağı atayım. Bekler misin? Kapıdan dışarı çıkarayım onu ben. Ha?
Seni böyle.
Dur bakayım burada mı? Hala burada. Nereden geldin sen bizim evimize?
Bak bak bak.
Hala burada.
Bak bak.
Bak orada sandalyenin üstünde oturuyor. Ha?
Çok korkunç.
Korkma. Atalım mı onu dışarıya? Onu nasıl dışarı atacağız Zehra?
Ay.
Gel bakalım buraya.
Aşağı aşağı.
Gel kapıyı açalım da gitsin o buradan. Gel.
Çok korkunç.
Gel. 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 Gel sen de. Çık git evimizden çabuk. Çık git bizim evimizden. Çık git. Çık git bu evden. Çık git, gel kapı açalım gel. Sen beni orada bekle, tamam mı? Geriye git. Geriye git sen birazcık. Geriye git. Geriye git. Tamam mı? Geriye git. O gidecek şimdi buradan. Gel biz burada bekleyelim. Çabuk git kapıdan git. Kapıdan çık git. Kapıdan çık git. Çabuk hadi çık git buradan. Çık. Çık. Çık git. Git. Git bu evden. Git bir daha da gelme bizim evimize. Git.
Daha yapı. Anne daha yapı.
Git, gelmeyecek. Gitti anneciğim, gitti.
Daha.
Zehra, elimdeki topları görüyor musun?
Hı hı.
Görüyorsun değil mi elimdeki topları?
Yani.
Hangi renk toplar var? Kırmızı, sarı, mavi. Değil mi? Şimdi ben bunlardan birini saklayacağım. Ama sakladığım topun hangi renk olduğunu bulacaksın.
Çok.
Tamam mı? Bak şimdi. Hangi renk top sakladım ben? Hangi rengi sakladım? Ama bak buradan bulabilirsin bunu bak. Bak bir tanesi yok. Bak şimdi üç tane top var değil mi burada? Bak şimdi. Hangi renk topu sakladım ben? Hangi renk? Ama sen bilmen lazım.
Sağ top.
Sarı topu sakladım. Evet, çünkü sarı yok burada. Şimdi gel bakalım. Gel bak şimdi. Hangi renk topu sakladım ben?
Kışı top.
Kırmızı yok çünkü.
Ha, şimdi dur saklayayım orada birazcık. Yukarı bak, yukarı, sen görme. Hangi renk topu sakladım?
Bu mavi o.
Mavi topu sakladım. Bakalım şimdi dur. Hangi renk topu sakladım?
Kırmızı o.
Aferin. Öğrendim bu işi.
Bu poposa.
Hayır, hangi renk topu sakladın?
Poposa.
Hangi renk topu sakladın?
Sato.
Sarı top yok. Evet. Aferin sana. He?
Hayır.
Yok, bugün çok tatlımız var evde. Artık sağlıklı şeyler yiyoruz. Onları yemiyoruz.
Bak sana ne diyor?
Ne gösteriyorsun bana?
Bak Pepe.
He?
Bak bak Pepe.
Zehra, yeşil adam gene buraya kadar gelmiş. Yeşil adam. Bak yeşil adam orada, gördün mü? Ya.
Kamalelo.
He, kamerada değil mi yeşil adam? Ya. Gel gitme ona, vur oraya. Vur git ona, vur. Vur da gel ona. Vur da gel ona. Vur da gel ona. Vur. Vur orada, vur ona, vur. Vur gitsin buradan. Ay ne kadar güzel bal. Baksana bal. Ne istersin buradan, ne alalım? Ne alalım Zehra? Ne alacaksın? Bir şey almayacaksak gidelim hadi. Bir şey almayacaksan gidelim.
Hayır.
Ne alacağım mesela? Ne alacaksın?
Abi. Benim araba.
Gel.
Ben de bir şey kay.
Ne istiyorsun?
Ben de kayı.
Yok yok, bırak, o kadar şey almayacağız biz. Gel, çok fazla bir şey almayacağız biz, gel. Biz çok almayacağız, gel.
Anne ben, anne ben de.